Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün OMSİ ikideyiz. S C S Turkish Team ve OMSİ iki Türk Pro'nun ortak yapımı ücretsiz olarak çıkarılan Otokar Kent iki yüz doksan L F söylendiği gibi ücretsiz şekilde paylaşımda. Araba cam gibi olmuş. Şöyle ön konsolu gösterelim. Gördüğünüz gibi şöyle içi, şöyle de arkasından çekimi, arabanın üzeri falan bu şekilde. Hemen bir sesini dinleyelim. Aa, yanlış yaptım. dört farklı motor seçeneğiyle geliyor. Aracın modeli zaten S C S Turkish Team'e ait. E, E T S'de olan bir araç normalde. E, Burak Bıkmaz, pardon Burak Yılmaz e, ve Can Sökmen'in modellemesi bu. E, onların ellerine kollarına sağlık. Convert Rasim Erdem'e ait. Valla Arda var yanında ama Arda yardımcı oldu mu? Ben o yardımcı oldu diye biliyorum. Yani iki grubun ortak bir çalışması gibi oldu bu. Ama araç çok güzel oldu. Ellerine kollarına sağlık. Sesler içinde Kaan otuz beşe döktürmüş gene Kaan. Ellerine kollarına sağlık Kaan kardeşimin de. Şimdi bildiğiniz gibi şöyle bir durum var gençler. Söyleyeyim size hemen baştan. Ulan bu saatte bu hat yok muydu ya? Vardı. No, S otuz bir değil. Bu elli bir de değil. Heh, şimdi gördüm. Yani bu hat zaten kısa bir hat. on iki sıfır yedi. Bunun kağıdı nereye geliyor derseniz aha da buraya geliyor.
Osvobozeni.
Hat altı. Heh, ara ki bulasın şimdi.
Evet, buradaymış. Şimdi yolcularımız Türk, haritamız Krummenaab. Şimdi videonun sonunda size ben bunun gece halini de göstereceğim.
Hayırlı işler.
Aracın böyle çok ufak tefek hatalar olabilir. Bunlarla ilgili V iki bekleyeceğiz. Araç ücretsiz paylaşıldığı için de
Verbinskho.
yani bir sorun, sıkıntı yok. Adamlar sonuçta para talep etmiyor. Emeği geçenlerin tekrar tekrar ellerine kollarına sağlık arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Gece far aydınlatmaları bile inanılmaz farklı, inanılmaz güzel.
Merhaba, hayırlı işler.
Şimdi onu anlatacağım ben size. Şu hattı bir bitirelim. Farklı farklı skinleri var. dört farklı motor seçeneği var.
Israelova.
Motor sesleri tam İzmir'dekine göre olmuş yani. Bildiğiniz gibi ben de bu projenin içindeydim ama bazı işlerimin yoğunluğu nedeniyle
Merhaba, hayırlı işler.
ben Discord'umda da zaten bunu belirttim. Bu projenin ilk başlanmasına da sebep olmuştum. Ücretsiz otokar kent yapacağım diye, yapılacak diye herkese söyledim zaten.
Nadrazi.
Ama benim kendi iş yoğunluğumdan dolayı takip edemedim. Zaten Rasim abi de bu işleri iyi biliyor. Burak da o şekilde takip edilecek bir tarafı yoktu. Ben de anlamıyorum zaten model çizmeden, konvertten falan.
Gene ben yapacak olduğumu yaptım. Yani araç çıktığında
Ne biçim kullanıyorsun ya?
Allah korudu vallahi.
siz de konuşup durmayın lan arkada. Bugün mesela omsi günü değil, yarın paylaşılması gerekiyor Omsi'nin ama tabii biz bugün paylaşacağız. Çünkü aracı, evet, bu farları açınca gidiyor gençler. Böyle bir durumla karşı karşıyayız şu anda. Bu niye var bilmiyorum. Bir gitti geldi ilk farları açınca. Şöyle bir
Şoför bey, hava çok soğuk. Lütfen kaloriferleri açar mısınız?
nasıl hava soğuk anasını satayım. Şöyle hemen ben bir fotoğrafımı alayım canım. yedinci ayda nasıl soğuk abla? Götü mü dondu? Ne oldu? Bu kasma benim programlara çok yüklenmemden kaynaklı, ben size söyleyeyim. Ulan bu hat buraya mıydı? Nereydi ya? Evet. Doğru biliyormuşuz. F P S drop yemem dokuz on tane otobüsün ayrı, dört beş haritanın ayrı yüklenmesinden dolayı Ryzen beş beş bin dokuz yüz X on iki çekirdek bir sisteme geçeceğim gençler. Bu hafta içi toplanır. S S D'ye geçeceğim için de formatlamıyorum. Bunlarla uğraşmıyorum artık. Birkaç video böyle gider bu. Sonra toparlanır. Şöyle. Şimdi bunu bir de gece yapalım. Gece görelim. Ya git şuradan ya. Şöyle. Şöyle kapı açıkken iç aydınlatmaları yakalım da. Sonra Evet, bunlar daha tam çalışmıyor demek ki. Dışarıdan gece bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani şöyle bir şey de açalım ya. Şuradan görün. Ön konsol açarsak lambasını bu şekilde oluyor gençler. Uzunları yakınca şöyle tatlı bir far rengi oluşmuş. Şöyle birazcık da azıcık da gece gezeyim size. Ben Z F şanzımanı sevdiğim için Z F şanzımanını aldım. Şöyle tekrar bir öyle yapalım. Şurada garaja geçici girip duralım ya. Arabanın fizikleri falan on numara beş yıldız yerinde gördüğünüz gibi. Şöyle tüm detayları düşünülmüş. Klima çalışırken pencereyi açmayınız. Şöyle gördüğünüz gibi gençler. Evet. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın gençler.